Ülkemizin dört bir yanındaki Roman kardeşlerime selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Az önce hep beraber on yedinci orucumuzu açtık. Mağfiret mevsiminde bulunmanın huzurunu bir kez daha teneffüs ettik. İnşallah önümüzdeki günlerde bin aydan daha hayırlı olduğu müjdelenen mübarek Kadir Gecesi'ne vasıl olacağız. Ardından da milletimizle ve tüm dünyadaki kardeşlerimizle birlikte bayram sevincini yaşayacağız. Rabbimden bizleri Ramazan'a kavuşturduğu gibi dünyamızın ilk vahiy ile şereflendiği Leyle-i Kadr'e ve bayrama da eriştirmesini niyaz ediyorum. Siz kardeşlerimle birlikte tüm romanlarımıza hayırlı, bereketli bir Ramazan diliyorum. İftar sofranızda bize de yer ayırdığınız için her birinize teşekkür ediyorum. Roman kardeşlerimizle bir araya geldiğim her anın benim gönlümde farklı bir yeri var. Şahsen kalpten kalbe giden o gizli yola bizzat şahit olduğumuz toplantılar, sizlerle birlikte gerçekleştirdiğimiz buluşmalardır. İftarınızı bizimle paylaşmanızdan duyduğum memnuniyeti burada özellikle ifade etmek istiyorum. Şüphesiz bugünlerde tüm ayrılıklarımızı dışarıda bırakarak oturduğumuz şu muhabbet sofrasında birleştiriciliğin önemini farklı bir şekilde anlıyoruz. Maalesef dünyanın birçok yerinde kökeni, dili, kültürü, ten renkleri farklı insanlara yönelik ötekileştirme günden güne artıyor. Zenginle fakir, beyazla siyah arasındaki uçurumlar giderek büyüyor. Göçmenlere hedef alan nefret suçlarının batılı ülkelerde ürkütücü boyutlara vardığını görüyoruz. Toplumumuzda böyle hastalıklı akımlar asla zemin bulmasa da Roman kardeşlerimizin de zaman zaman çeşitli sıkıntılarla karşılaştığını biliyorum. Sosyal medya mecralarının körüklediği ırkçı düşüncelerin kardeşliğimizi zedelemesine asla fırsat vermeyeceğiz.
Ön yargıları kırmak, alışkanlıkları değiştirmek elbette atomu parçalamaktan daha zordur. Daha çetindir. Daha fazla vakit alır. Tüm zorluklarına rağmen son yirmi yılda ön kabulleri değiştirme noktasında hamdolsun çok ciddi mesafeler aldık. Yaradılanı severiz yaradandan ötürü diyerek Roman vatandaşlarımıza geçmişte yapılan ayrımcı yaklaşımların tamamını elimizin tersiyle ittik. Roman kardeşlerimize yönelik haksız, adaletsiz, çarpık bakış açısının kırılması yönünde aşamada kaydettik. Diğer toplum kesimlerinde olduğu gibi Romanlarla ilgili de bir sorun, sıkıntı varsa hepsinin üzerine kararlılıkla gittik. Öncelikle işe mevzuatımızda bulunan ayrımcı ifadeleri kaldırarak başladık. Kökeninden, renginden, dilinden, inancından dolayı ayrımcılığa uğrayan herkese hak arama yolunu açtık. Roman nüfusunun yoğunlaştığı şehirlerimizde kurduğumuz mekanizmalar vasıtasıyla eğitimden sağlığa, istihdamdan sosyal yardımlara kadar her alanda Roman kardeşlerimizi destekledik. İçişleri Bakanlığımız bünyesinde bir Roman Koordinasyon Merkezi açtık. Roman vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşadığı yirmi beş ilimizin valiliklerinde sizlerin sesi soluğu olacak bir koordinatör belirliyoruz. Roman kültürünü yaşatmak ve yeni nesillere aktarmak üzere kuracağımız müzemizin çalışmaları devam ediyor. sekiz Nisan tarihini Romanlar Günü olarak ilan ederek ülke genelinde kutlama programları düzenlenmesini sağladık. Bu vesileyle sizlerin nezdinde tüm Roman vatandaşlarımızın Dünya Romanlar Günü'nü tebrik ediyorum.
Kalkınma ajanslarımız KOSGEB ve İşkur aracılığıyla Roman kardeşlerimizi ticari, mesleki ve ekonomik açıdan destekliyoruz. Roman kadınlarımızın kurduğu kooperatiflere hibelerde öncelik veriyor, okul öncesinden üniversiteye kadar Roman çocuklarımıza sahip çıkıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız ihtiyaç duyduğunuz her konuda sizlerin yanındadır. Yanınızda olmayı sürdürecektir. Sosyal konut projelerimizde Roman vatandaşlarımızı huzurlu, modern ve nezih evlerine kavuşturuyoruz. Bugüne kadar çeşitli şehirlerimizde beş bin yüz otuz üç konutu, parkları, bahçeleri, spor alanları ile yapıp Roman kardeşlerimize teslim ettik. Ayrıca altı bin yedi yüz Roman kardeşimizin evini onararak veya yeni baştan yaparak kendilerine takdim ettik. Her yaptığımız hayırlı işte olduğu gibi bu çabalarımızda da maalesef muhalefetin eleştirilerine hedef olduk. Aslı astarı olmayan iddialarla bizi engellemeye çalıştılar. Rantsal dönüşüm gibi iftiralarla projelerimize takoz koymaya kalktılar. Biz bunların hiçbirine prim vermedik. Deprem felaketi sonrasında bu çalışmaların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Başta Romanlar olmak üzere seksen beş milyonun hiçbir ferdinin dayanıksız, sağlıksız yapılarda hayatını sürdürmesine gönlümüz razı değildir. Her Romana bir yuva hedefiyle bundan sonraki çalışmalarımızı çok daha kararlı bir şekilde yürüteceğiz. Roman vatandaşlarımızın bütün haklarının, bütün sorunlarının takipçisi olmaya devam edeceğiz. Kardeşlerim, bizler çocukluk çağlarımızdan biriz, beraberiz, kader arkadaşıyız.
Roman kardeşlerimizle beraber büyüdük. Bu yollarda beraber yürüdük. Türkiye'nin en sıkıntılı, en sancılı dönemlerine beraber şahitlik ettik. Kendi öz yurdumuzda kimi zaman parya muamelesine maruz kaldık. Kimimiz inancından dolayı ötekileştirildi. Kimimiz kılık kıyafetinden dolayı aşağılandı. Kimimiz dış görünüşünden dolayı hor, hakir görüldü. Kimimiz sırf dayatılan kalıplara uymadığı için baskıyla karşılaştı. Bizi yıllarca yok saydılar. Dışladılar. Adeta ademe mahkum ettiler. Kendilerine hak gördükleri çoğu şeyi bizlere layık görmediler. Bunların hiçbirine eyvallah etmedik. Aba altından sopa gösteren kibir kulelerine asla boyun eğmedik. Hakkımız olanı almak ve korumak için, bu ülkede biz de varız demek için çok çetin mücadeleler verdik. Hamdolsun kırk yılı aşan zorlu ve sancılı bir yolculuğun sonunda bugün hayal dahi edilemeyen yerlere ulaştık. Türkiye'yi sadece elitlerin, sadece beyazların, sadece bir avuç mutlu azınlığın ülkesi olmaktan çıkardık. Bu ülkenin toplumun diğer kesimleri gibi Romanların da vatanı olduğunu, Romanların da bu ülkenin ayrılmaz bir parçası olduğunu kabul ettirdik. Bugün geriye doğru baktığımızda şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. Eksiklerimiz olsa da inşa ettiğimiz Türkiye her türlü ayrımcılığın dışlandığı kuşatıcı bir Türkiye'dir. İnşa ettiğimiz Türkiye hiç kimsenin inancından, kökeninden, kültüründen ötürü horlanmadığı kucaklayıcı bir Türkiye'dir. İnşa ettiğimiz Türkiye seksen beş milyonun tamamının birinci sınıf vatandaş olarak hizmete ve hürmete layık görüldüğü eşitlikçi bir Türkiye'dir. Noksanlarımız, yapmak isteyip de yapamadıklarımız olsa da bu Türkiye on yıl, yirmi yıl, kırk yıl öncesinden çok daha özgür, daha adaletli, daha vicdanlı, hepimiz için daha yaşanabilir bir Türkiye olmuştur.
Hiç şüphesiz bu hepimizin ortak başarısıdır. Bu sizler gibi iradesine ve geleceğine sahip çıkan Roman kardeşlerimizin de başarısıdır. İnşallah on dört Mayıs'ta bu başarı hanemize yeni yıldızlar ekleyeceğiz. Türkiye'yi inşallah her alanda hep beraber bir üst lige taşıyacağız. Buna hazır mıyız? on dört Mayıs'a kadar durmadan, usanmadan çalışmaya hazır mıyız? Nasıl ülkemizin son yirmi yılına mührümüzü vurduysak, Türkiye yüz yılının romanını da siz kardeşlerimle birlikte yazacağız. Bedel ödeyerek, uğrunda çile çekerek elde ettiğimiz kazanımlara güçlü bir şekilde sahip çıkacağız. Bugüne kadar bu kardeşinize sizler yoldaşlık yaptınız. Ta Kasımpaşa Kulaksız'dan bugüne kadar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan beri bizi asla yalnız bırakmadınız. Neşenizle, sevginizle, salonlara sığmayan şu coşkunuzla hep yanımızda oldunuz. Sırt sırta vererek nice badireler atlattık. Nice zorluğun üstesinden beraberce geldik. Dayanışma içinde, birlik içinde sarılıp kucaklaşarak nice acıyı bal eyledik. Türkiye'nin bugünlere gelmesinde sizlerin çok büyük emeği var. Türkiye'nin demokratikleşmesinde, devletimizin sosyal devlet kimliğinin güçlenmesinde sizlerin çok büyük katkısı var. Her birinize dayanışmanız, ahde vefanız, kadir şinaslığınız için teşekkür ediyorum. Sizlerden on dört Mayıs'ta yine çok güçlü bir destek bekliyorum. Ben Roman kardeşlerimin samimiyetine güveniyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bir kez daha Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Her birinizi saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim uğurluyorum uygun görürseniz sizi.
Şöyle şurada oturun da bir
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. Yerlerinizde kalmanızı rica ediyoruz lütfen. Evet, lütfen yerlerinizde kalmanızı rica ediyoruz.